Merhaba arkadaşlar, Türkiye diken üstünde. Mutasyonla birlikte vakalar patladı. Virüsün yeni hedefi çocuklar oldu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Türkiye'nin son koronavirüs tablosu yirmi sekiz yirmi dokuz binlerin üzerinde çıktı. Mutasyon çocukları vurdu. Covid on dokuz salgınının vaka sayıları yirmi binleri geçerken çocuklardaki vaka sayılarında da ciddi artış yaşandığı belirtiliyor. Özellikle sekiz ila on bir yaş dilimindeki çocukların virüsten ciddi anlamda etkilendiği belirtilirken Başakşehir Çam ve Sakura, e, Şehir Hastanesi, Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu. Şehir Hastanesi'nde çocuk enfeksiyon servislerinde üç hafta öncesine kıyasla Covid on dokuz tedavisi uygulanan çocuk sayısında ciddi artış yaşandığı öğrenildi dedi. Ve çocuk vakalarda da hastane yatışları başladı açıklaması geldi. Tablonun gün gittikçe kötüye gittiğini belirten Tıp Fakültesi Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıklar İnfeksiyon, e, Hastalıkları ve Klinik İmmünoloji bölümünde Profesör Doktor Alper Somer çocuk vakalarda da hastane yatışları başlamış durumda dedi ve, e, vakalar arttıkça çocuk vakalarında son günlerde ciddi artışlar yaşadığını belirtti ama ağırlıklı olarak sekiz ila on bir yaş dilimindeki çocukların daha etkilendiğini görüyoruz açıklaması geldi. Mutasyonun çocuklara daha etkili olduğu belirtiliyor. Videomuzun sonuna geldik. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız düşüncelerinizi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.